Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu sulu çözeltilerde asitler ve bazlar. Konuya geçmeden önce bir kavram üzerinde durmak gerekiyor arkadaşlar. Kavramımız elektrolit kavramı. Suda iyonlarına ayrışan maddeler arkadaşlar. Bu kavram önemli. Suda iyonlarına ayrışan maddeler elektrik akımını iletirler. Ve elektrik akımını ileten maddelere de biz elektrolit deriz arkadaşlar. Asitler ve bazlar da elektrik akımını ileten yani elektrolit özelliği taşıyan maddelerdir. Peki, şimdi bir takım asit ve bazların sudaki iyonlaşma reaksiyonlarını inceleyeceğiz. Bakın HCl asitim var. Bu asidin ilk reaksiyonuna bakacağım ve ikinci reaksiyonuna bakacağım arkadaşlar. Aslında bu iki reaksiyon birbirinin aynısıdır. Ancak ikinci reaksiyon birincinin kısaca yazılmış halidir. Şimdi bakalım HCl suya attığımızda arkadaşlar bakın hangi iyonları veriyor? H3O ve Cl iyonlarını verir. Burada benim için önemli olan neydi arkadaşlar? H artı ve H3O iyonlarını veren maddeler neydi arkadaşlar? Hepimiz hatırlıyoruz. Asit olan maddelerdi. O halde HCl suda H3O yani hidronyum iyonu verdiği için HCl nedir? Asittir. Alttaki reaksiyon arkadaşlar birinci reaksiyonun kısaca yazılmış halidir. Bakın HCl'yi suyun içinde iyonlarına ayırmış ve H artı iyonu elde etmiş. O halde HCl nedir? Bir asittir. Evet, bir diğer asitime bakıyorum arkadaşlar. H2SO4 asidi suya attım arkadaşlar. Hangi iyonu verdi bana? H3O hidronyum iyonunu verdi. Hemen ne diyebilirim ben buna? Asittir diyebilirim. Peki bu birinci reaksiyondu. Alttaki reaksiyonda ikinci reaksiyon yine aynı maddeye ait kısaltılmış, kısa halde yazılmış bir reaksiyon. Yine H2SO4 suda arkadaşlar hidrojen artı iyonu verdiği için nedir? Asit özelliği gösterir. Peki H3PO4, buna bakalım. Evet, bu bir asit yine arkadaşlar. Fosforik asit. Birinci ve ikinci reaksiyonlarına bakıyorum. Bakın fosforik asiti ilk reaksiyonda suya attım arkadaşlar. Hangi iyonu verdi? H3O artı iyonunu verdi. O halde H3PO4 nedir? Asit olduğunu söyleyebilirim. Evet, ikinci reaksiyona bakıyorum. H3PO4 suda hangi iyonu vermiş? H artı iyonunu verdiği için yine asit olduğunu söylüyoruz. Burada arkadaşlar bir başka madde var. Bunun birinci ve ikinci reaksiyonlarına bakıyoruz yine. Bu madde arkadaşlar CH3COOH. Bu sirke asidi, asitik asit aslında. Ancak formülüne baktığımda bana bazı çağrıştırıyor. Neden bazı çağrıştırıyor? Çünkü sonunda OH var. OH iyonunu suya vermediği sürece arkadaşlar bunun bir baz olduğunu söyleyemeyiz. Şimdi reaksiyonuna bakıyorum. Bakın sudaki reaksiyonu. Evet, OH yerine hangi iyonu vermiş? H3O hidronyum artı vermiş. O halde asetik asit zaten adı üzerinde nedir arkadaşlar? Bir asittir. İkinci reaksiyon yine kısaltılmış hali. Asetik asitin sudaki iyonlaşma denklemi arkadaşlar. H artı verdiği için bir asit. Evet arkadaşlar, burada 3 farklı reaksiyon var. Bu birincisi. İkincisi var magnezyum hidroksit. Evet, yazamadım. Ve üçüncü reaksiyonum var arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsine bakacağız. Evet, sodyum hidroksiti suya attığımda arkadaşlar hangi iyonu veriyor? H artı mı? OH eksi mi? Evet, OH eksi iyonunu verdiği için bu bir nedir arkadaşlar? Baz olduğunu biliyorum. Magnezyum hidroksit suya attım arkadaşlar. Hangi iyonu vermiş? Bakın OH eksi iyonunu verdiği için yine bunun ne olduğunu söyleyebilirim. Bir baz olduğunu söyleyebilirim. Peki amonyağa geldim, NH3. Bakın normalde yapısında ne var? Hidrojen içeriyor. Sanki bir asitmiş gibi duruyor. Ancak suya attığımda arkadaşlar verdiği iyon hangisi? OH eksi iyonu verdiği için amonyakta bir nedir diyorum? Bazdır diyorum. Yalnız şu son reaksiyonda bir düzeltme yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şurada yazılan NH4 biraz düzeltmeye ihtiyacı olan bir iyon arkadaşlar. Amonyum iyonu NH4, evet şuraya yazıyorum. Artı olarak yazılır. Bakın buradaki artı yukarıda, 4 de formülün hemen altında yazılıyor. Peki arkadaşlar, bu haftaki videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.